Lan Farfetch gelmiş yana. Hayır ya.
Harbi mi?
Hayır ya.
Buldu seni ha.
Oğlum kurtulamıyoruz ya.
Get up, stand firm, strike hard.
Bir de bir şey yazmıyor ya. Bak bak.
Chat kapalı da. Ha?
Ha.
I need to gather my strength.
Oh.
Let me give you a hug. It's a good day for a hunt.
DC gelsin.
Survival is an instinct we all have.
O sana küstü herhalde ya. Geçen 2 gün önce
DC çağırsın. Yayında galiba. DC çağırsanız şuna. Ama çok kötü oynuyordu.
sana küsmüş olabilir.
İnanılmaz kötü oynuyordu. Algos yani. Normalde flame atmam biliyorsun.
Tamam izledim. Biliyorum biliyorum da.
Exploit their mistakes.
İşte. Kayısı'nın over'ı gider. O zaman geceyi bir posta daha kurduk. Elramir'di bu sefer. Sen, ben.
Ama ben Elremir'le oynamayayım mı ya acaba? Adam
Monster.
Oo.
cevap vermiyor bana mesela. Ne ki o?
Oo. Evet. Tam kavga edin.
Tamam. O zaman oynarım.
This world is changing. We decide into what.
Black 31 hoş geldin.
Oğlum yanımdaki sen misin? Ben yeni fark ettim.
La oğlum niye DC gelmiyorsun?
Geldim işte. Ben şimdi fark ettim.
Hoş geldin.
Void
Sen
Canın sağ olsun.
Yok. Şey diyor falan yapıyorum böyle.
küsmüşsün onunla sen.
Algos şey sövdü arkandan.
Ne dedi?
Hayır dedim ki sana küsmüş dedim. O yüzden gelmiyor dedim.
Buraya geldik.
Doğru mu? Değil.
Messel'in 6 12. ayını kutlamış. Teşekkür ederim.
Oğlum sen yayında mısın?
Evet.
I can make a difference here.
Farfetch.
Bir baktım ya. Ufaktan. Küçük trade'ler. Ama okey. Ne yapıyor bu? Burama belki. Bizim trade oldu buralar. Helal.
Almost.
Exhaust yok.
Two down.
Flash attık ya.
Ekko öldü bu arada. Base'den bota basabilir direkt. Top jungle'ı kalmadı. Jungle'ı yok. Direkt bota click atabilir.
I will make a
Base dediğin gibi ya, ben mid'e gidiyorum.
Ben base... Ben atmayacağım base ya.
Sen de gel o zaman mid'e. Aa, Rengar niye öyle oynadı oyunu?
Geliyorum. Oyna oyna, bir de oyna.
Oynayacağız da. Braum burada olabilir.
Şu Ekko'ya bak, Ekko'ya bak. W var.
Bakacağım.
Some recoil at the sight of me.
Ah, yürümedi ya.
Underneath the shell, did they see I'm just like them?
Seni bilmiyorlar. Flash yok galiba.
Ona da bak.
Ona E atacak burada. Yetişemeyiz gibi ya. Mid wave'i mi alsam?
That's three.
Bunu dive'ladık mı ya?
Revealed.
Topu mu dive'ladık oradan?
Base atıyorum ben. Yo yo, yapma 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 yapma. Troll troll troll.
Tamam, base'ini bozacağım ben, okey. Aha.
Tamam, onu kesin.
Kestik kestik. Bunu da kestik hatta. Tanklıyorum.
The void consumes everything.
Çıktım. Aa, ölme lan.
Benim gelmen lazım ama hızlıca. Onu nasıl kestiniz lan?
Geliyorum geliyorum base. Korumaya çalıştı Sylas'ı. Q at.
What the fuck?
İyi oldu, iyi. Geliyorum.
Vay, uzun zamandır beklenen en farklı dostu.
Geliyorum geliyorum. Özledin beni.
Hayır.
They need to listen to me.
Özlemiş şey Flex'e geldi gece.
Then they will see that I can show them a
Hayır ya, Flex'te Farfetch
Ama Flex'te trollüyorum, evet.
Niye trollüyorsun ki sen Allah aşkına?
trollemiyor. Direkt kötü oynuyor bence.
Bilerek yapıyor. Hayır, bilerek trollüyor.
Yok, bilerek yapmıyor.
Niye öyle?
Ya o kadar kötü oynamıyorum da böyle çok tryhard oynamıyorum. Yormuyorum kendimi.
Ciddiye alamıyorsun değil mi?
Ya şey oyunu, mesela Corki oyunu tryhard'tım bu arada. Corki oyunda direkt kendim...
Ya orada ama şeyde nasıl görmüyorsun oğlum ya?
Ya ama bak, Corki oyununda kendim tryhard oynayıp...
Al şunu.
Yok.
Unutmamış ya bir de.
Kendim tryhard oynayıp kötü oynadım.
Hayır, adam sokuyor bana orada.
Anladın mı?
Anladın mı?
<chuckles>
Ben onu görmedim. Ne yapayım?
E, tamam yani görmedim lütfen.
Diğer tarafa bakıyorum. Ekko bot side. Neyse oyna.
Tamam, kavga etmeyelim, bu oyunu kazanalım.
Evet, win lazım.
Survival means never stopping. The void knows that.
Vision'ın var mı? O ne? Yeni build mi? Onu eşya alıyordu Exotic. Onu gördüm.
Ben trollüyorum muhtemelen de aldık işte.
Ama dene ya, ne olacak? Preseason. Rüyamda Adventure Times'taydım.
Adventure Time.
Şey, prenses var ya.
O musun?
Prensesini normalde hiç sevmiyordum. Rüyamda çok hoşuma gitti. Böyle iyilik falan yapıyordu.
Sen kafayı yemişsin.
<laughs> Ne yaptın?
Duo Farfetch.
Rüyamda
Ben değilim.
Ne yaptın bakalım prensesle?
seni de gördüm bu arada. Rüyamda seni de gördüm.
I'll be your
Çok uzun bir rüya olduğu için anlatamayacağım ya. Yazdım ama okurum bir ara. Bayağı ha.
Rüyanı mı yazdın?
Anıl vardı. Bayağı değişik bir rüyaydı.
A!
Ben bekliyorum bir tık.
Tamam, ben de bekledim. Gidiyormuş numarası yapıyorum ben.
I came for the hunt.
Belli mi oldu?
Dive'layamaz mıyız ya?
For the fruit.
Ben ölürüm. Ama mide ses, mide ses.
Tamam, dursun şu Rengar.
Sylas güçlenebilir. Tamam, plate solo. Ah, pardon.
Sylas gelsin kapışalım. Ama Braum Q'sunu bloklaman lazım. Ha bak.
Aha. Bravo, bravo, bravo. Ona da bakacağım.
Yok, ona da Q.
Baktım ona da.
Helal sana be. Ölme.
Rengar tanklıyor.
So
Ben ölmeyeceğim. Ultimi alacak, ultimi alacak. Kaçıyorum.
Ultimi aldırtmayacağım bu arada.
Hayır ya. Aa.
Alamadı almadı. Kullanma girdi değil mi o? Uf.
Helal lan sana.
İyiyim ya.
Sen niye iyi oynuyorsun? Ayıptır sorması.
Exploit weakness.
Reyardis. Düşmüş aldım ya kendim değil. Ben base'e gidiyorum.
Allah Allah.
Pushlayacağım burayı bir daha. Pushlayalım istiyorsan şey.
Şuna bak.
Aha. Yok bakma ya.
Ya
Ben ya trollediniz ya. Ben çıkıyorum.
Oğlum Farfetch carry oldu bir anda.
Flash'ım falan da yok.
Get up, stand firm, strike hard.
Yardım etmeyecek mi Twitch sana? Slow at.
çıktım gibi ya.
Okey çıktım. Bot wave'e yetişmen gerekecek ama. MR ayakkabısı bura.
Zhonya'nı çok beğendim.
Bura cooldown ayakkabısı mı MR mı?
Hiç
MR.
Gather my strength.
beklemiyordum senden.
Değil mi? Fight'lar uzun sürecek.
This skin is fashioned for survival.
Ama bizim neyse ölmedim.
Korktum lan.
Wave kaçırdın ya. Neyse ben koşuyorum koşuyorum.
Wave'i eksen al bari. Olmaz ya. Adventure time.
Anıl ilk defa mum görüyor bu arada Algos. Hiç oynamadım Anıl'ın yanında.
Amumunu ilk defa gördüm senin.
Harbi mi?
İyi, iyi falan diyordum, inanmıyordu. Q atıyorsun oğlum.
Ya hiç o
Böyle bir şey yok ki.
I was alone.
Scream böyle Amumu yeni meta olmuş. Amumu oynayalım mı diyorum.
But I was never alone.
Solo Q'sunu gösteriyor, Amumu'su yok.
Memory companion.
Bir tane bile.
Ya iki tane var işte. İkisi de win.
Neyse.
Aha kes onu da.
Ama
Amumu'nu sevdim ama.
Aha. Ekko'ya Ekko'ya. Yok mu buna?
Ben yokum. Ora iyi mi?
Ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok. Ekko'nun.
I'm coming.
I came back
Ona flash atmayacağım. Geldim geldim.
Ben sana baitliyorum.
Buna oyna oyna.
Baitledim. Q2. 1.
Adventure time.
Q yok. 7 saniye. Ben base atacağım.
you are.
Bot wave pushluyor. İstiyorsan oraya pushla.
This suit hunts in the manner I
Kaybedeceksin yoksa.
Bota Twitch gitsin. Biz dive atalım buraya.
Ben base atacağım, yok.
Acaba.
Attım attım. Manam canım yoktu. Bak Sylas geldi. İyi ki atmışım.
Alright.
Köpek gibi <laughs> ölecektim yoksa. Rift var.
Sylas niye burada ki? Bunu normalde
Bilmiyorum, o trollemiş.
change, but the hunting
Tristana bota gidecek. Braum base'e ihtiyacı var.
ben buradayım valla.
Ha, mid'i pushla, Rift oynayalım. Ama
Sylas trolledi ama normalde botta olması lazım. O yüzden.
Fiora'nın base'i yok. Fiora'nın base'i yok.
Bir plate alacağım ben.
Tamam gelebilir.
Korusana beni.
Geliyorum.
Rengar tek alsın ya şeyi. Sen
Ultimi alabilir bu arada Sylas.
tamam var mı?
Ha, vermedim.
just the beginning.
Çüküm yetmedi. Verdim.
Benim lifesteal'e bak şimdi. Şuna bak.
Neyse şimdi fight yapmayalım birazcık. Oha o ne lan harbi?
İyi iyi ya.
Şimdi birazcık fight yapmayalım. Eşe falan bayağı iyi oluyor, izledim de. Eşi mesela push'u kötü ya, bayağı iyi push veriyor.
Bu item nerf yiyecek ya.
Aa ben alsaydım ama onu ya.
This skin lives on me
Dive mi attık bir de?
Bota bota.
Ama ultisi var ama bence de bot.
and hunts with
Bunun ultisi bitsin öyle savaşalım. Pink Ward aldım.
Oh.
Hiç alamayacağım Pink Ward'u ya.
Siz niye böyle çok iyi anlaşıyorsunuz?
<laughs>
Preseason diye mi?
Evet.
Ben Preseason'da baitliyorum onu da.
Ya bu yani Farfetch iyi oynadığı sürece anlaşıyoruz. Öyle bir şey var.
6-7 milyon var benim. Ekko yok bu arada. Ekko burada %100. Bak gülüyor. Ekko burada gülüşü bu.
Tamam.
6 oldum. Sylas da yok lan.
Ben base atacağım.
Sylas niye mid wave almıyor? Ben de base alayım bari.
I'm basing bro.
Yapacak bir şeyim kalmadı.
Her hunt always me.
Bu ama şeyden gelen AD'yi saymıyor ha galiba.
Ne alacaksın şimdi item? Aa bak bak. Item'ın üstünde ne yazıyor?
Ne yazıyor?
I like it. I just might stay.
Ne diyorsun lan?
Gördün mü? 31 yazıyor.
<laughs> Bu bir dakika, şimdi ne diyor? 16 AD oradan veriyor, 65 oradan veriyor. Galiba saymıyor ya.
Bunun
Şu bonus AD alıyoruz ya.
T neye göre artıyor? Rengar falan da almış.
Basic minyona vurdukça.
Bak onları ezik stack'te kalmış onlar.
Ya o stack'siz de güçlü item. Stack çok önemli değil.
This second skin gave me a second life.
<clears throat> Şey isteği çok iyi ya.
I will not take it for granted.
Bir tane tank item'ı var. Bows almış. Koşup koşup ölüp herkesten stack oluyor. Büyüyor.
Sion şu anda en OP tank galiba zaten.
Vision'ım yok değil mi? Benim de yok. Bir tane minyon lazım Vision için. Dive attık mı ya?
Atabilirsin. Ben tek atarım şu anda bu arada. Baksana şuna. Guardian'ı vardı.
E'sini baitleyelim. E'sini baitleyelim, tekrar girelim. Braum ultisi falan da var.
Dive. Aa, Seyret bastı. Okay.
600 gold shutdown'um var ya, ben onu vermek istemiyorum yani.
This skin is fashioned for survival and honed by
Al bakalım.
Rengar yok ama ya.
Şuraya bir ward atacağım. Buradan belki.
Geldim.
Allah. Flash'la çıkacağım. Oynama oynama.
Biliyordum ya.
My bad.
Bunu alamayız.
Baitlendim.
Stay alert. Stay aggressive.
God bait.
Neyse ultim duruyor. Ha? Öldür onu.
Aha. Ulti atmasın. Okey, ultisi yokmuş. Flash attı. Braum ultisi yok. Ah be. Koy.
Twitch ama na bot mu bu adam?
Neyse.
Bu ne? Bu ne?
Kim aldı shutdown'ı? Sylas almış. Neyse. Tamam tamam, sakin ol hanım. Fiora'mıza bak ve rahatla.
Lan şey oldum lan.
Ne oldu? Aha. Al işte. Bak dedim sana sakin ol.
Tamam, sistem çalışıyor.
The void are for 1,000 ways to die.
Ben yine geçen birini banlatmışım. Habire banlatıyorum. Her bu hesabı girdiğimde biri banlanıyor.
Evet, sistem bayağı iyi çalışıyor.
Oğlum ban yemeyelim ya. Ben bilerek denedim. O kelimeyi Twitch'e kullanmak istemedim.
Ha, Preseason'da şeyi denedin. Davranış sistemini denedin.
Evet. Çalışıyormuş. Riot gerçekten iyi yapmış.
Return stronger than I left.
Ama siz tabii hiç hakaret etmeyin, şey etmeyin arkadaşlar.
Bende niye çalışmıyor? Ben de deniyorum da.
<laughs>
Kurtta Ekko bu arada kesmek istersen.
Rebeliş hoş geldin.
Kesmek istersen Kurt'ta Ekko.
Hold our ground.
Oğlum ban yemeyelim lan.
Than theirs.
Ah be.
Yok yok, hiçbir şey olmaz.
Bir de gitmek istiyorum da Sylas ultimi alacak diye gitmek istemiyorum.
Sylas'a bir K verdim, haberin olsun.
Evet.
Geldin mi de? Ama şu Twitch gitsin şuradan ya, Allah için.
Taught me how to survive.
O Twitch oradayken ben...
Şurada Braum var.
I will show it how to
Neyse hadi oyna. Rengar da gelsin. O Jump yok.
Sylas ultimi alacak ya.
Tristana... Okey, Tristan hocam. Tristan hocam.
Tamam, Sylas burada.
Şuna bak, buna bak.
E'yi bloklayacağım.
Okey.
Bloklayamadım. Ah be. Ultim 2 saniye biliyor musun?
Twitch niye? Oğlum. Şuna bir yazı yaz ya.
fight fly.
Herif oyunu oynamak yerine ping atıyor yemin ediyorum ha.
Ben yazı kullanmıyorum. Ah. Tristana 2 tane shutdown aldı. Ultim 5 saniyeydi biliyor musun? Ultim olsa free win. O da benim hatam biliyor musun?
Şeyini aldık.
Şuradan normalde Ultimate Hunter giriyorlar. Ben girmeyi unuttum.
Problem yok. Ha işte sonra niye Amumu oynayamıyoruz?
Ya ama fark ettim işte Sıçram Select'te. Şeyi düşünürken Aftershock mu girsem bunu mu girsem diye düşünürken onu unuttum.
Wit's End mi aldık o zaman? Guinsoo mu Wit's End mi?
Mantıklı. Wit's End, Wit's End.
The void is not so
Guinsoo.
Tristana'yı hallederiz ya.
much a place. It is a power reaching out to consume.
Guinsoo mu? Çok tank yok bence karşıda.
Wit's End.
Ya da var mı? Var gibi.
Hydra iyi mi kötü mü anlamadım ya bu arada. Kötü galiba.
Ya çok kaç para o?
Çok ya.
Çoksa kötü ya.
3400.
Şu ana ne bitirmiştin? Kraken, Phantom Dancer artı... Aha ne yapıyor Braum? İntliyor.
And your prey will show you.
Braum burada. Baba.
Geldim ya.
Allah.
Orası iyi değil ama. Bizim Twitch ama yarı bir gerizekalı ya.
Bizimki öldü mü?
Aptal herif seni.
Rengar gelsin oynayalım buraya. 3v4 oynarız bence.
Mal.
Aha Ekko yok. Bu tek kaldı.
İyi değil buraya.
A moving target lives longer.
Q2. Q2. Döneceğim. Dönemedim. Fiora ne yapıyor Ekko'ya?
Fiora bir şeyler yapıyor. Kule.
Fiora intlemiş. Turret'ı alalım bari. Aha. Yok mu ya Ekko'ya? Öldürdüm ben Ekko'yu.
Daha oyun bitti ha.
Yani Rengar'ımız push yapıyor. Mid'e gelmesi lazım Rengar'ın.
Yok ya şu herif yani.
Ya o herif zaten. Ha,
Onu şey yapsana. Aa.
Rengar da mid'e gelse. Aa bait şeyi.
Yo o başka bir şey.
Biliyorum biliyorum farklı anladım.
<chuckles> Bot yapıyor
Geçen
<laughs> Farkına vardım
ya.
Silas'ta gördüm.
diye ya. Çok iyi ya.
Millet bu pingleri azaltmış. Onu nasıl yapılıyor? Ayarlardan mı?
Nasıl yani?
Geçen bir
Yo, az değil. Saniyede 10 tane atarım sana.
Bufon'un yayınını izledim. Mesela pinglere basıyorsun ya, her yerde ping var. Onda iki tane mi ne vardı sadece? Üç tane mi?
Ha, onu diyor. O ayarlanır bir yerden ya.
Azaldı ya böyle. Shutdown turret'ını vermeyelim. Ama 1,5 dakika ejderha var. Twitch mi gitti oraya? Twitch ölecek ona ya. Anası yok gerçi. Base atacak.
It's a good day for a hunt.
Bu oyunu da kaybetmeyelim ama lütfen.
Tristan'a güçlendi, haberin olsun.
Herkes güçlendi karşıda. Sylas bizim şeyden daha güçlü bence yani.
Gel bota bota. Bota bota Drake oynayacağız.
Bot.
Twitch'te oynamayalım ya. Fiora.
Feed the beast, or be its meal.
Pardon. Tamam bir de. Aha. Morde burada. Rengar gelsin ama artık ya. Yani farm yapıyor sadece.
This place is beautiful. I'm going to save it.
Niye top oynuyoruz ya? Neyse geliyorum topa. Şuraya paycheck atabilir biri.
Sylas'ı burstleyemeyiz ama.
Ha Sylas. Aha. Aa, gördü beni, gördü beni. Ama multisi alacak bir de.
Şey yok.
My skin is
Topa mı gittik?
Rengar kesti değil mi Ekko'yu?
I need
Dörtler dörtler midde. Kaç kaç.
the itch.
Topa gidelim. Kaç kaç.
Buraya yardım da. Fiora TP var aslında. Ölüyorum.
Tamam, ben ona ulti vereceğim.
Oynasak ya. Bence burası Fiora TP.
Ultimi alacak. Onunla fightlasana sen biraz.
Ama Fiora TP atmayacak bence.
Get up, stand firm, strike.
Rengar da toptan split push yapıyor.
Atmasın öyle daha iyi ya. Biz de mi top'a gittik? Braum kovalıyor beni.
Yani.
Braum arkamda. Top'a risk geldi. Bence top'ta savaşalım, Fiora inip açar.
Şuna şuna ama Fiora TP atması gerekiyor bence.
Şu Sylas ulti alsın artık ya bir yerlerden.
Öleceğiz hepimiz.
It's a good day for a hunt.
Aha. Twitch bana.
Tristan'ın jump yok.
Okey, no jump. Ultimi alacak, ultimi alacak.
Okey.
Buna da şey yaptım. Geliyor Q. Dayan.
Oha!
Ah, tamam. Tamam, o da öldü. Double inip mi aldık? Fiora niye bot inip almadı lan? Vuruyorum ona. I, I.
Vur! Şu çocuğa yardım et. O Ekko sana da tek atar galiba ya. Çok vurdu herif.
MR'ım var benim biraz ya. Tamam, bir tane inip aldık. Drake var.
Okey.
Don't take bot. Ping'im bitti. Şunlara sarı ping atsana. Ölecekler.
Twitch'e şey ping'i atayım ben.
I grew up deep inside a rock.
Drake'i oynayalım ya.
Wish to grow
Şeyi fark ettin mi? Her oyun şu direkt var. Bence millet alışsın diye o algoritmalarını...
Evet ya, evet evet. Bence bu istedikleri gibi oynuyorlar bu Dragon'larla.
Değil mi? Ha.
Bir tane adam var böyle klavyenin başında.
Algoritmayı öyle yapmışlar ki.
Dragon basıyor.
Dış güçler.
Ben hiç şey Dragon'ı görmedim bu arada.
Aha.
Elektrik Dragon'ı yemin ediyorum görmedim ha.
Elektrik Dragon ne lan?
Tek tek.
Yok, çıkmıyor abi.
Harbi lan. Hiç görmedim ben de. Allah adam çok gitti lan.
O ne lan?
Adam çok gitti. <laughs> Biter gibi ya oyun, gel bakalım. Ultim de geliyor.
Exploit their mistakes.
Aha ne yapıyorsun sen?
20 saniye ulti.
Oraya tıklanır mı?
Bakalım.
Baitledim. No flash from. Tristan'ın da jump yok. Demişiz ya. Hadi gelin.
Eline sağlık.
Jump yok. Sylas doğdu.
Biz de ölmeyelim de.
Drake'e gidelim bence. Şimdi duo atılsa ne oynardık ya?
Değil mi?
Doların geri gelmesi lazım.
Duolar geri gelmediği sürece boykot mu etsek acaba?
Oyunu mu bırakacağız?
Nasıl edeceğim? Flex mi oynayacağım bütün gün?
<laughs> Ha.
Aa, biliyorlar ne işte olduğumuzu.
Bu Hydra bu arada kötü ya.
Ekko çalmaya geliyor.
Yok.
Şuradan Ekko çalmaya geliyor.
Not worth.
Şu Tribush'a W atsana ya da buraya. Tribush. Aha. Çalma. Allah.
Monsters are everywhere.
Harbi ya çok az vuruyorsun ona ya. Ekko'yu öldürdüm ben. Ah Guardian çalıştırdı. Lan Erik yiyor. Lan orada niye? Erik'in ne işi var orada?
I came to hunt.
Helal. Buram'la Ekko geliyor. Erik yedi Ekko. Geliyorum ben de kurtarmaya.
Oy.
Bak bak kaç kaç.
We're together.
Ben oyalıyorum bunu.
Yok, kaçtım ben.
Tamam.
Yok ya, bu iş iyi değil bu arada harbiden.
Kanka ne oldu biliyor musun?
Heh.
Ignite attım, Ekko ölecekti. Burada bu yerde Erik yedi. Red'in arkasında.
Bu map'te her şey erik, her şey çok OP.
Ha.
Bu map bence bilmiyorum. Biraz dengesiz olmuş.
The world is changing.
Her yerde bir şey var.
We decide into
Ve neyin nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok, biliyor musun?
Benim de yok ya.
Her yerden bir şey çıkıyor böyle.
Basıyorsun değil mi önüne geleni?
Ha. <laughs>
Gel.
Bekle, en uç, en uç.
En uç fark etmiyor ya.
Void rule number 1.
Nasıl lan?
Don't die.
Ben şimdi gördüm, fark ettim onu. Birazcık ucuna gittim, fark etmedi hiç. Aynı yeri gösterdim.
Acaba.
Aha. 5 gold'umuzu alalım ping atıp. Onu ben öldürürüm. Ben öyle gideceğim.
Twitch ölsün.
Ulti mi aldı o? Twitch'in ultisini aldı galiba.
Ulti dedim. Ulti atmadan gayet iyi Anıl. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs>
YouTube Farfetch LoL'ü de takip etmeyi unutmayın. Anıl'ın izleyicileri.
Beğenip abone olup yorum atmayı unutmamaları lazım.
Evet. Ve ellerinizi açıp dua edin. Anıl'la hep aynı oyunu düşürelim. Sonra böyle maçlar izleyelim.
Hydra güzel oldu mu? Yok ya. Bak ilk item olarak çok güçlü.
Yok yok, kötüydü.
Bir spike oluyorsun ama not worth. Bence mantıklı değil.
Keyli birazcık iğrenç.
Delki'ye hoş geldin. Twitch 9600 olmuş. Oğlum sen nasıl bir şeysin ya? Kim pigsin sen?
Ben bir tuvalete gidiyorum.
Ha 3 tane şey gelmiş lan. Kimler verdi bana?